Ya tamam, sarılmıyorduk ama.
Caddeyi özledik. Tabii biz her hafta sonu gelip burada koşuyoruz, oturuyoruz, arkadaşlarla kahvaltı yapıyoruz. Özlemişiz yani. Geldik sabah 7'den beri buradayız. Bir koştuk, spor yaptık. Ondan sonra böyle sosyal mesafeli 1-1,5 metre aralıklarla işte oturduk, kahvemizi içtik. Hava alıyoruz, güneşleniyoruz. Özlemişiz yani.
3 aylık vallahi bizim için çok zorlu bir süreç oldu. Yani buraya atmak kendimizi çok iyi hissettirdi. Yani onun dışında mutluyuz.
Mutluyuz. Yani özgürlüğümüze kavuştuk. Yani kurallara uyuyoruz. Yani bu gidişle daha iyi olacak. Yani koşuyu özledik, arkadaşlarımızı özledik. Yani hafta sonunun böyle kısıtlaması olmaması daha güzel oldu bizim için. Bir rahatladık. Yani inşallah daha iyi olur.
Mutluyuz. İlk fırsatta geldik, aldık bisikletimizi, şimdi çalışıyoruz. Vallahi evde de boş durmadık yani aslında bir şey, hareketli olmaya çalıştık ama sonuçta hiçbir şey böyle burası gibi olmuyor. Vallahi teşekkür ediyoruz. Kaldırdılar. Yasağı iyi oldu.
Yo var. Yok kanka.